Herkese merhabalar. Ben Mustafa Kemal. Keyo Digital'e hoş geldiniz. Keyo Digital yeni nesil bir e-ticaret ajansıdır. E-ticaret yazılımı almış şirketlerin tüm kurulum işlemlerini yapmaktayız. Bu işlemler ürün girişlerinden pazar yeri entegrasyonlarına kadar birçok süreci barındırıyor. Aslında e-ticaret şirketlerinin tadilat ve mimarlık hizmetlerini veriyoruz diyebiliriz. Tabii ki tadilat ve mimarlık hizmetlerini verebilmemiz için sağlam bir altyapıya sahip olmanız gerekmektedir. Türkiye'de e-ticaret altyapısı alıp daha kurulum aşamasında sonlanan onlarca proje var. Bu sonlanmanın sebebi maalesef kurulum yapılamamasından kaynaklanıyor. Aslında okyanusa açılmak için yola çıkıp derede boğulan projeler diyebiliriz bunlara. Keyo Digital bu süreçte yolun başındaki projelere okyanusa çıkana kadar destek oluyor. Hayatta kalan projeler e-ticaret ekosistemine dahil oluyor ve yarınlarda aralarından harika başarı hikayeleri çıkıyor. Biz de Keyo Digital olarak bu ekosisteme katkı sağladığımız için çok mutlu oluyoruz. Keyo Digital olarak projeler eğer içeride e-ticaret departmanı kurmak istemezlerse devam paketlerimizle müşterilerimizin yanında oluyoruz. Departman kurmak yolun başındaki projeler için oldukça zorlayıcı bir süreç. Çünkü hacim küçük olduğu için iş gücü maliyetleri başlangıç aşamasında katlanılabilir bütçeler olmuyor. E-ticaret mağazamızın güncel olması için mutlaka offline bir mağaza gibi onunla ilgilenmemiz gerekiyor. Bu sebeple Keyo Digital devam paketleri sizleri hem yüksek maliyetlerden kurtarıyor hem de mağazanızın güncel olması için sizlerle beraber e-ticaret departmanınız gibi çalışıyor. Bizi daha yakından tanımak için web sitemiz keyodigital.com'u ziyaret edebilirsiniz.